İstanbul'da aşağı yukarı yirmi otuz sene önce geçmiş bir hadiseyi nakletmek istiyorum. Fransız Komünist Partisi Sekreteri Roger Garaudy İstanbul'a gelmişti. Yıldız Sarayı'nda bir konferans veriyordu. Ona şöyle sordular: Siz bir zamanlar komünisttiniz. Hem de komünizmi Marx'ın bütün fikirlerini yeni baştan tedvin edecek derecede bir komünisttiniz. Şimdi ise Müslüman oldunuz. Niçin Katolik Hristiyandınız? Niçin komünisttiniz? Şimdi niçin Müslümansınız? O da dedi ki, ben Katoliktim. Amerika'ya tahsile gittim. O zaman tröstler, karteller bilmem kaç ton buğdayı yakıyorlardı. Bilmem kaç ton sütü de döküyorlardı. Bunu da yalnız bütün piyasayı kendi tekellerinde tutmak, monopol için yapıyorlardı. Bu acımasızlığa, bu merhametsizliğe içimden isyan geldi. Bu isyan beni komünizme sürükledi. Baktım ki komünizmde ruhsuz, vicdanlar kuruyor. Onun için Katoliklikle arasında bir köprü kurayım. Böylece bir maneviyat vereyim komünizme dedim. Baktım bu da olmadı, öylece kaldım. Sonra benim için vur emri çıkarıldı. Lakin bir asker bana göz yumdu, ben de kaçtım. Sosyolog olduğum için merak ettim bu asker beni niye bıraktı diye. Gittim buldum onu. Niye beni bıraktın, benim hakkımda vur emri verildiği halde dedim. Cevaben dedi ki, ben Müslümanım. Senin ne işlediğini bilmiyorum. Senin niçin canına kıyacaklarını bilmiyorum. Ben buna alet olmak istemedim. Onun için sana göz yumdum, sen de kaçtın. O zamana kadar ben İslam'ı bir aşiret dini zannediyordum. Merak ettim. Ben aynı zamanda bir iktisatçı olduğum için ilk olarak iktisattan başlamak istedim. Faiz nedir? Çünkü komünizmde faiz yasaklanıyor. Bir istismar sistemi. İslam'da nedir faiz, onu merak ettim.
Bilal'in bir hadisesi beni rahata kavuşturdu. Bilal, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve selleme hurma götürür. Resulullah Efendimiz hurmaya bakar, Bilal, bu hurmayı nereden aldın der. O da, bizde adi hurma vardı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yemesi için ondan iki ölçek vererek bundan bir ölçek satın aldık der. Bunun üzerine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, eyvah, bu riba ile faizle aynıdır. Sakın böyle yapma buyurur. Sonra da bir yol gösterir. Şayet iyi hurma satın almak istersen, elindekini ayrıca sat, sonra onun parasıyla iyi hurmayı satın al buyurur. Baktım ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz faize en ufak bir taviz vermiyor. Bu hadise beni bütün İslam'ı tetkik etmeye yönlendirdi. Burada Ebu Hanife'nin şaheser bir hukukçuluğu karşıma çıktı. O nasıl bir hukuk mantalitesidir? Bu beni ferahlattı, bana yol gösterdi. Fakat bugün şunu söyleyeyim ki, maalesef İslam dünyası Ebu Hanife gibi dünya çapındaki bir hukukçuyu tanımıyor. Ebu Hanife'nin hukuk mantalitesini ben öğretiyorum. Halbuki ben yeni Müslüman oldum. Siz sağlamsınız fakat kendinizi hasta zannediyorsunuz. Siz hasta olan Batı'yı taklit ediyorsunuz. Hiç sağlam insan hastayı taklit eder mi? Demek ki evvela kendi değerlerimizin farkına varmalıyız. Mukaddesatımızın kıymetini bilmeliyiz. Aksi halde Allah korusun bir hazine üzerinde aç ölen bedbahtlardan farkımız kalmaz. Hakikaten bugün Batı dünyası hasta. Çünkü menfaatperest ve pragmatist. Bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinler diyerek her şerri ve haramı mübah görüyor. Hristiyanlık ruhları doyurmuyor. Çünkü kendisinin içi boş. Hristiyanlık ilk darbeyi Pavlos'tan yedi. Pavlos şeriatı kaldırdı. Siz baba, oğul, Ruhul Kudüs'e yani teslise inanın, gerisini bırakın dedi.
Tevrat'ın muamelatı, ahkamı sizin üzerinizden kalkmıştır. Ahkam, yani kanun çıkarma işi Sezar'a aittir dedi. Yani siz canınızın istediği gibi rahatça yaşayın. Sizin dünyevi hukukunuzu da krallar tesis edecek dedi. Bu da kralların işine geldi. Sonradan konsiller toplandı arka arkaya. Bu konsiller Hristiyanlığın akaidini kendilerine göre yeniden tesis ettiler. Yani akaide insanlar karar verdi. üç yüz yirmi beşte toplanan İznik Konsili, Hazreti İsa'nın Rab olduğuna karar verdi. üç yüz seksen birde yapılan İstanbul Konsili, Ruhul Kudüs'ün de Rab olduğunu kabul etti. dört yüz otuz birde yapılan Efes Konsili'nde Hazreti Meryem'e Tanrı doğuran sıfatı verildi. Hazreti İsa aleyhisselamın hem insan hem Tanrı olmak üzere iki tabiatlı olduğu kabul edildi. dört yüz elli birde yapılan Kadıköy Konsili'nde ise Hazreti İsa'da tek tabiatın yani tanrılık vasfının olduğunu söyleyen Doğu kiliselerinin Mısır Kıptileri, Ermeniler, Süryaniler, Habeşliler batıl olduğu ilan edildi. yedi yüz seksen yedide yapılan ikinci İznik Konsili'nde ikonlara, dini tasvirlere tapmanın günah olmadığı kararı verildi. Halbuki daha öncesinde iki yüz yıl kadar ikonlara tapmanın günah olup olmadığı tartışması yaşanmış, hatta bazen imparator tarafından ikonlar yasaklanmıştı. Ortodoks Hristiyanlar ilk yedi konsili kabul ederler. Katolik Hristiyanlarsa sonuncusu bin dokuz yüz altmış beşte yapılmış olan toplam yirmi bir konsil kabul ederler. Katolik Vatikan'ın bu son konsilinde diğer mezhep ve dinler arasında diyalog çağrısı yapıldı. Velhasıl bugünkü Hristiyanlığın akaid kısmını konsiller şekillendirdi. Şeriat kaldırıldı, dinin içi boşaltıldı. Kilise menfaat mukabili günah çıkarma usulü getirdi. Bir insan kendisi gibi bir insanın günahını çıkarmaya başladı.
Buna mukabil, İslam'ın her şeyi asli haliyle muhafaza altındadır. Kur'an-ı Kerim, Cenab-ı Hakk'ın Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e nazil olduğu haliyle en küçük bir tahrife uğramaksızın elimizdedir. Peygamberimizin tatbikatları olan sünnet-i seniyye, titiz çalışmalar neticesinde elimizdedir. İlk asırdan itibaren sahabenin fetvaları ve yetiştirdikleri talebeleriyle ortaya çıkan mezhepler ayaktadır. Bu hakikatlere rağmen devrimizde İslam'ın da reforma ihtiyaç duyduğu, mezheplerin aslında gereksiz olduğu, hadis-i şeriflerin hepsinin veya çoğunun uydurma olduğu, ayetlerin de yerel ve tarihsel olduğu, dolayısıyla günümüzde tatbikine gerek olmadığı gibi hezeyan dolu iftiralar atılmaktadır. Böylece Hristiyanlıkta olduğu gibi İslam'da da reformlar yapılmaya kalkılmaktadır. Halbuki İslamiyet son hak din olarak kıyamete kadar ilahi muhafaza teminatı altındadır. Ehli sünnet vel cemaat çizgisi dediğimiz bu hakikati Peygamberimiz şöyle bildirmiştir. Kıyamete kadar her devirde ümmetimden bir grup çıkar ve hakikatin ortaya çıkıp yaşaması için mücadele ederler. Bunlar daima Cenab-ı Hakk'ın yardımına mazhar olur ve neticede hep galip gelirler.